Ruslar doğuya büyümelerini tamamlayıp yeni hedefler aradıkları sırada gözlerine heybetli sıcak denizler takılmıştı. Kafkasya ve Balkanlar üzerinden güneye akacak olan Rusların iki yolunda tıkayan Kırım taşı oldukça göze batmış ve Rusların dikkatini çekmişti. Karadeniz'i adeta kontrol eden bu liman ve limanlar dizisi yıllarca Osmanlılar tarafından Karadeniz ticaretinden uzak tutulmuş Rusların Karadeniz'i Türk Gölü halinden çıkarabileceği tek noktaydı. Balkanlar ve Kafkasya'dan ne kadar ilerleseler de Kırım kırılasıya kadar Ruslara rahat yoktu. Kırım'ın ilhakına giden süreçte İran'da yaşanan sorunlar büyük bir yer teşkil etmektedir. Safevilerin büyük feryatlar ile can çekişmesine kulak kabartan Osmanlı, sağ üstte çıkan Safevilerin yıkılışı videosunda Safevi'ye savaş açmış, lakin Afşar hükümdarı Nadir Şah devreye girerek ülkenin büyük bir kısmını kurtarmayı başarmıştı. Bu ve çeşitli olaylarla tetiklenen Patrona Halil isyanı, devlette süren Lale devrini kökten sonlandırmış ve 3. Ahmet'in fişi çekilmişti. Batı'da da durum farklı değildi. Osmanlı hala Zenta Savaşı'nda aldığı yaraları kapatmakta ve Pasarofça Anlaşması'yla kaybettiği Belgrad ve çevresinin acısını çekmekteydi. Osmanlı'nın düştüğü bu karanlık durum Rusların oldukça işine gelmişti. Bitik bir halde bulunan ve eli kolu İran'daki savaşlar ile bağlanmış Osmanlı çok kolay bir şekilde yenilir ve ağız sulandıran sıcak denizlerin yolu sonunda açılırdı. Bunun için Ruslar Avusturya'ya yaptığı ittifak ile gerek Litvanya'ya ve gerek Osmanlı'ya karşı yan yana yürümeye and içmişlerdi. Osmanlı'yı tarih sahnesinden silmek için sadece bir savaş sebebi gerekmekteydi. Ruslar aradıkları savaş sebebini yine istedikleri Kırım'ın kuzeye doğru yaptığı akınlarda bulmuşlardı. Hiç durmayarak Osmanlı'ya savaş eden Rusya iki nehir üzerinden saldırıya geçmişti. Dinyeper ve Don nehirleri üzerine bulunan Rus donanmaları Kırım'da kaleleri kuşatmaya almıştı. Mareşal Münnich, Kırım Yarımadası'nın girişinde bulunan Orkapı'yı ele geçirmiş ve Kırım içlerine yürümeye başlamıştı. Don Nehri üzerinden Azak ve çevre kaleleri ele geçiren Ruslara karşı Osmanlı barış görüşmeleri talep etmişti. Avusturya 2-3 ay sonra saldıracağı Osmanlı'ya arabuluculuk yapmayı önermişti. Fransızlar bunun sadece oyalamak adına yapıldığını söyleseler ve birkaç paşa da bunu onaylasa da görüşmeler sürmüş ve diğer Avrupa devletleri de katılmıştı. Toplantılara geç kalan Ruslar ise ellerinde bir tomar istek ile Osmanlı'nın kapısını çalmıştı. Bu isteklerden biri Kırım Ruslara verilecek, ikincisi Eflak, Boğdan gibi özel Hristiyan vilayetleri Rusya'nın korumasında olacak, 3. Geçmiş savaşların tazminatı ödenecek ve Balkanlarda oldukça çok kale Avusturya'ya bağlanacaktı.
Elbet ki bu teklif kabul edilmemişti. Balkanlarda Hekimoğlu Ali Paşa'ya, Kırım'da 2. Fetih Giray'a asker toplamaları buyuruldu. Osmanlı tek bilekle 3 devleti 3 ayrı masada nakavt etmek için kollarını yavaş yavaş sıyırıyordu. O sırada Fetih Giray çeşitli saldırılar ile Kırım başkentine giren Rus birliklerinin ikmalini kesip aç bırakmayı başarmıştı. Aç kalan Rus ordusuna yaptığı saldırı ile Rusları yarımadadan püskürtmeyi başarmıştı. Yarımadaya giremeyeceğini anlayan Rus donanması Azak Kalesi'nden kalkıp Boğadan'a çıkmaya çalışacaktı. Lakin Osmanlı Moldova'da büyük bir savunma yapıp Rusları mat ederek gönderdi. Rus masası oldukça tıkanmış ve ilerleme hızı yavaşlamıştı. İşte tam bu sırada savaşa yeni bir soluk getirmek için vezir yavaş yavaş ayaklanmaktaydı. Avusturya'nın üç koldan savaşa gireceğini casuslar tarafından öğrenen Hekimoğlu Ali Paşa, 3-4 farklı geri çekilme planı hazırlamış ve saldırıyı en az kayıpla dindirmeyi amaçlamıştı. 1737 yılının Temmuz'unda Osmanlı'ya karşı savaşa giren Avusturya 20.000 kişiyle Niş'e, 30.000 kişiyle Vidin'e ve 10.000 kişiyle Eflak'a saldırmıştı. Hızla ilerleyen Avusturya ordusu küçük, orta ve büyük diye ayırdığı ordular ile kaleleri hızla düşürerek Ali Paşa'nın savunma mevzilerini toslamışlardı. İlk büyük savunma Usturumca'da olmuş ve Orta Avusturya kolu geri itilerek kırılmıştı. Büyük bir hızla batı cephesine at süren Ali Paşa, Bosna valisinden kadın, çocuk, yaşlı, eli silah tutan kim varsa orduya almasını söylemişti. Travnik'te savunma hattı kuran Ali Paşa, Banja Luka ve çevresinin Avusturya ordusu tarafından kuşatıldığını haber alınca vaktin geldiğini anladı. Hızla at süren Ali Paşa'nın ardından 6000 asker, 8000 Bosnalı yerli yürüyordu. Banja Luka'ya gelen Ali Paşa adeta bir gerilla ordusu gibi Avusturya'yı ayrı parçalara bölerek pusuya düşürerek eritiyordu. İkmali kapatan ve pusular ile Avusturya ordusunu canından bezdiren Ali Paşa, son olarak büyük bir saldırı yaparak Avusturya ordusunu bozguna uğrattı. Paramparça olan Avusturya ordusu büyük nehre kaçarken boğuldu. Köprüler yaparak ilerleyen Ali Paşa, Huruç harekatları ile Avusturya içlerine girerek Belgrad ve kaybedilen birçok kaleyi daha alarak Tuna'yı tekrar sınır yaptı. Bu sırada Eflak'a gelen Avusturya ordusu ise Büyük Roman dağlarını aşamamış ve yapışmıştı. Osmanlı Kırım ordusu ise yarımadanın dışına çıkarak ilerlemeye başlamıştı. Ruslar son çare olarak Polonya ile anlaşıp ordularını Polonya üzerinden yürütmüştü. Bu ordu Osmanlı'yı Hotin'de büyük bir kayba uğratsa da artık çok geçti. Kırılan Avusturya, Belgrad Antlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilmiş ve Rusya yalnız kalmıştı. Sıcak denizler hayalinin önüne siyah bir perde çekilen Rusya en sonunda pes etmiş ve yenilgisini kabul etmişti. Osmanlı derin bir nefes almış ve acının gördüğü en çetin savaşlardan birini başarıyla noktalamıştı.
Kırım'ı savaşla alamayacağını anlayan Ruslar, Osmanlı ve özellikle Kırım içinde karşılıklı konsolosluklar açarak Kırım'ı tanımaya çalıştı. Sosyolojik, politik ve kültürel yapıyı iyice perçinleyen Rus casusları propagandalar yaparak Kırım'ın Rus yanlısı bir politika izlemesini sağladı. Yaklaşık 20 yıllık bir çalışmanın sonucunda Osmanlı Ruslara savaş açınca Kırım eski dostunun yanında durmak yerine Rusları destekleyerek Osmanlı'nın mağlup olmasını sağladı. Bağımsızlaşan Kırım, Rus kraliçesine sadakatini sunmuş ve St. Petersburg'da kraliçeye adeta diz çökmüştü. Bir süre daha Osmanlı ile Rusya arasında gidip gelen Kırım, yoğun propagandalar sonucunda Rus'a atıldı. Rusya'nın bir eyaleti olan Kırım'ı Osmanlı kaybetmek istememiş, 1787 yılında tekrardan savaş ilan etmişti. Lakin Osmanlı tekrardan bozguna uğrayınca Kırım'ı kaybettiğini kabullenmişti.